Hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda altın ve gümüşteki son durumu, A B D borsalarında yükseliş devam edecek mi? Bitcoin ve önemli altcoin'lerdeki destek ve direnç seviyelerini ve Borsa İstanbul'da yaz rallisi olacak mı? Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci başlayacak mı ve bu ölçekte hangi hisse senetleri hareketlenebilir? Bunları tek tek alacağız. Videoya başlamadan önce sizlerden güçlü bir beğeni rica ediyorum. Evet, Trump Çin Devlet Başkanı Xi ile anlaşmanın zor olduğunu söyledi. Bu negatif bir veri. Hem Financial Times'ta hem de Bloomberg'de manşet olmuş durumda. Avrupa Trump konusunda oldukça kaygılı. Trump'ın Ukrayna, NATO ve ticaret konusundaki üçlü tehdidiyle karşı karşıya kalabilir. Trump bu konuda Avrupa'yı ticaret anlaşmasında sıkıştırmak için özellikle Ukrayna'yı kullanacak. Eğer ticaret anlaşmasına benim istediğim şekilde yaklaşmazsanız Ukrayna'ya desteği çekerim ve NATO konusunda da size olan desteklerimi azaltırım şeklinde tehditler savuracak. Bu şekilde Avrupa'yı ticaret anlaşması konusunda kendi lehinde sonuç almak için sıkıştırmak istiyor. Bu yönde Avrupa kaygılı. İşte bu olguda önümüzdeki haftalarda Avrupa ile Amerika arasındaki ticaret görüşmelerinde yeni bir gerginlik kaynağı olacak. Ve Trump'ı en yakınında olan Elon Musk adeta vurdu. Trump'ın vergi tasarısını iğrençlik olarak niteledi. Bu Trump'a yönelik en ağır eleştiri oldu. Elon Musk'ın dilinin kemiği yok ve bu eleştirisine bakalım Trump ne diyecek? Genel ölçekte baktığımızda tarifeler konusunda bitmek bilmeyen ileri geri gidişler, gerginlikler, Ukrayna'da tırmanan savaş, Amerika'nın artan borç ve açıkları konusunda artan endişeler ve sorunu çözmesi için pek olası görünmeyen bir kongre bütçe süreci var. Aslında baktığımızda bunlar ayı piyasası için önemli bir reçete işlevi görüyor. Ancak küresel hisse senedi piyasaları tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Şöyle grafik üzerinde baktığımızda yıl başından beri küresel hisse senedi piyasası genel olarak yüzde beş nokta altı arttı. Şubat ayındaki rekorunu geride bıraktı. Yani hisse senedi piyasasında artış devam ediyor. Önümüzdeki süreçte bu olgular piyasada konuşulmaya başlandığında piyasalarda özellikle A B D hisse senetlerinde düşüş görebiliriz arkadaşlar. Yine Asya piyasası ve Avrupa borsalarında da, özellikle Avrupa borsalarında bir şişkinlik söz konusu. Ticaret gerilimleriyle Avrupa borsalarında da düzeltme görebiliriz.
Şimdi diğer olgu ise Fed'in faiz oranları tarihi seviyelerde seyrediyor. Fed faizleri iki bin beş yılında yüzde beşli seviyelerde bulunuyordu. Sonra iki bin sekiz krizi sonrası bu sıfıra yaklaştırıldı. iki bin on yedi sonrası tekrar faizler arttırıldı ve iki bin yirmi krizinde tekrar faizler sıfırlı seviyelere getirildi ve en son iki bin yirmi iki yılında Fed faizleri arttırdı ve faizleri tekrar yüzde beş seviyesinin üstüne taşıdı ve buradan faizler kademeli olarak düştü. Ancak hali hazırda halen dört yirmi beş dört elli bandında bulunuyor. Faizler yüksek ve baktığımızda Fed likiditeyi de kısıyor. Bu ölçekte piyasada para sıkışık ancak borsalarda yukarı yönlü hareket devam ediyor. İşte önümüzdeki dönemde Fed'in faiz indirim süreci bu yıl içerisinde başlamazsa piyasalarda özellikle faiz indirim sürecinin başlamamasından ve likiditenin artmamasından dolayı sert düzeltme görülebilir. İşte Wall Street daha gevşek bir sermaye bekliyor. Bunu da şöyle düşünüyor. Amerika'nın toplam devlet borcu son yirmi yılda yedi kat arttı ve yirmi dokuz trilyon dolara yaklaşmış durumda. Önümüzdeki süreçte bankalarda bu kadar para bulunmuyor ve bu ölçekte ve bankalar üzerinden piyasaya para enjekte edilebilir. Wall Street şu anda bunu satın alıyor. Ekonomi takvimimize bakıyoruz. Dün iş imkanları personel değişim oranı geldi. Beklenti yedi nokta on bir milyon seviyesindeydi ve beklentinin üzerinde yedi nokta otuz dokuz milyon geldi. Bu elbette iyi bir olguydu piyasa için ve bugün de Amerika tarafında özel sektör tarım dışı istihdam verisi geldi. Beklenti yüz on bir bin seviyesindeydi. Beklentinin oldukça altında bir veri geldi. Bu durum Cuma günü gelecek olan tarım dışı istihdam verisini de olumsuz yönde etkileyebilir. Bu açıdan piyasalarda Cuma günü bir kırılma görebiliriz. Cuma günü tarım dışı istihdam verisinde beklenti yüz otuz bin seviyesinde ve burada yüz binin altında gelecek veri piyasalar için olumsuz olacak. Bu açıdan arkadaşlar Cuma gününe son derece dikkat ediyoruz. Saat on beş otuzda Cuma günü tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. İşte bu özel sektör istihdam verisi açıklandıktan sonra Trump'ın Fed'e yönelik söylemi de oldu. Trump, Fed'in bir an önce artık faiz indirmesi gerekiyor. Bakın diyor, işsizlik artıyor şeklinde bir uyarı yaptı. A B D on yıllık tahvil faizleriyle başlayalım. on yıllık tahvil faizlerinde önemli bir gerileme var gün içinde ve burada dört otuz beş seviyesi kritik. Bu dört otuz beş seviyesinin kırılması iyi olacak. Amerikan varlıklarına yeniden giriş anlamına geliyor. A B D tahvillerinden uzun süredir bir çıkış söz konusu. Trump'la beraber tahvil faizleri daha önce üç doksanlı seviyelere kadar gerilemişti ve buradan tekrar dört yetmişli seviyelere dayandı. Volatil endeks de gevşiyor. Volatil endeks yirmi seviyesinin altına düştü. Dün yirmili seviyelerde bulunuyordu. Bu da piyasa için iyi. Volatil endeksin yirmi seviyesinin altında kalması hem A B D hisse senetlerini hem de kripto varlıkları destekliyor. S and P yükselen trend üzerinde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor ve burada kritik altı bin dolar seviyesine dayanmış durumda. Önceki zirve altı bin yüz kırk sekiz seviyesi var. Bu seviyenin yukarı doğru aşılması önemli olacak ve S and P'de rally yükseliş devam eder arkadaşlar. altı bin yüz kırk sekiz çok kritik bir bölge. Aşağıda ilk desteğimiz hareketli ortalama beş bin sekiz yüz yetmiş üç seviyesi. Ana destek ise beş bin yedi yüz seviyesi. Burada bir beş bin yedi yüze doğru geri çekilme ben bekliyorum. Bu bölgelerde tekrar destek gelirse yeniden altı binli seviyelere doğru ataklar görebiliriz. Yeni alım yapmak için beş bin yedi yüze gelip burada destek bulmasını beklemekte fayda var. A B D hisse senetleri açısından bekleme konumundayız. Ya da altı bin yüz kırk sekiz aşılır ve bunun üzerinde günlük kapanış olursa o zaman almakta arkadaşlar mantıklı olur. Gelelim Nasdaq'a. Nasdaq'ta da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Bu trendin üzerinde destek olarak hem bu hareketli ortalamamızı hem de yükselen trendi takip ediyoruz. yirmi bir bin iki yüz on seviyesi destek. Yukarıda da önceki zirve yirmi iki bin iki yüz seviyesi. Bu bölge aşıldıktan sonra Nasdaq'ta da yukarı yönlü hareket güç kazanacak önümüzdeki dönemde. Amerikan hisse senedi piyasasına baktığımızda yılbaşından beri performansta Microsoft yüzde dokuz nokta otuz, Nvidia yüzde üç nokta doksan yedi kazandırmış, Apple yılbaşından beri yüzde on sekiz kaybettirmiş, Amazon yüzde yedi otuz üç kaybettirmiş, Google yüzde on iki nokta elli beş kaybettirmiş, Meta yüzde on beş nokta altmış beş kazandırmış, Avgo yüzde on kazandırmış, Tesla yılbaşına göre yüzde on dört nokta kırk eksi. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında yılbaşından beri genel anlamda önemli bir yükseliş yok. Çünkü yılbaşında biliyorsunuz S and P burada arkadaşlar altı binli seviyeleri yukarı doğru aşmıştı. Sonra Trump'ın gümrük tarifeleriyle S and P'de ve Nasdaq'ta sert düşüşler gördük. Anca anca şu anda piyasa toparlıyor. Merkez bankalarının altın iştahı artıyor ve bunun da temel nedeni Amerika'yı sat olgusu. Trump'ın gerilimleri ve Amerika'nın borcunun yükselmesi A B D varlıklarına olan, özellikle A B D tahvillerine olan güveni azalttı. Ve A B D tahvilleri de dünyanın en önemli güvenli liman işlevi görüyordu. İşte buradaki çıkış sonrası merkez bankaları kendilerini korumak amacıyla rezervlerine altın ekliyorlar.
Şimdi burada özelde İran'a bakalım. İran dünyada en fazla altın alan beşinci ülke ve baktığımızda İran'da da ciddi bir enflasyon var. Ve İran ile İsrail arasındaki gerilimde İran halkı da altına önemli bir talep gösteriyor. Bu talep karşılığında da İran Merkez Bankası da altın alımlarını arttırdı. Ons altın tarafında yukarı yönlü hareket devam ediyor ve dün itibariyle hareketli ortalamaya yaklaştı. Buradan tekrar bir destek bulduğunu görüyoruz. Yukarıda üç bin dört yüz var. İlk kritik bölgemiz. Onun da üzerinde üç bin beş yüz bölgesi var. Ons altında J P Morgan analistleri yıl sonu itibariyle üç bin yedi yüz dolar seviyesini bekliyor. Ki bu jeopolitik riskler, tarife gerilimi devam ederse yine Amerika'da da enflasyon riski tekrar ortaya çıkarsa altın dört bin dolar seviyesini de görebilir ons bazında arkadaşlar. Ve tabii ki altın tutanların özellikle Türkiye'de bir enflasyon da var ve dolar kuru da şu an itibariyle oldukça düşük. Önümüzdeki süreçte dolar kurunda da dalgalanmalar olabilir. Yani altın yerleşikleri, yani Türkiye vatandaşlarını hem global risklerden hem de içerideki ekonomik risklerden koruyor. Bu açıdan portföyümüzde mutlaka altın olmalı ve ben arkadaşlar sizlerle bu yayınları yaptığımdan beri sürekli portföyümde altın tuttuğumu söyledim. Varlıklarımın yüzde yirmi beşi altında. Aşağıda da üç bin iki yüz altmış yedi seviyesi ilk destek bölgemiz ons altında. Onun da altında üç bin iki yüz bölgesi var. Ons altın üç bin iki yüz üzerinde kaldıkça üç bin beş yüz ve yıl sonunda üç bin yedi yüz dört bin dolar bandı yeni hedefimiz olacak. Gram altın tarafında da yine geldik tekrar bu düşen trendi retestledi, tekrar dönüyor. Hareketli ortalamadan döndü. Burada da ilk direncimiz dört bin iki yüz yetmiş iki seviyesi. Ondan sonra dört bin beş yüz seviyesi yeni hedefimiz olacak. Gümüş tarafında da bugün bir miktar düzeltme var. otuz dört seksen altı önceki tepe bölgesine yaklaştı. Bu bölgeyi aşamadı. Bakın bu bölgeyi biz en son Ekim iki bin yirmi dört yılında gördük. Ons bazında gümüş Ekim yirmi dörtten beri yerinde sayıyor. İşte gümüş ucuz kaldı dedik. Çok konuştuk arkadaşlar. Burada otuz üç altmış yedi destek. Bu destek üzerinde kaldıkça gümüşte otuz beş dolar kırk dolar bandı yeni hedefimiz olacak. otuz dört seksen altı ilk direnç bölgesi. Aşağıda da otuz üç altmış yedi önemli destek. Ana destek olarak otuz bir yetmiş altıyı takip ediyoruz. Diğer ara desteğimiz de otuz iki yetmiş altı seviyesi. Gümüşte takip etmemiz gereken önemli bölge. Kripto para ekosisteminde yatay süreç devam ediyor. Bitcoin'de yüz yedi bin direncini takip ediyoruz. Bitcoin bu yüz yedi bini aşarsa Tekrar yukarı yönlü hareketi güç kazanacak ve daha önceki zirve yüz on iki bin, akabinde yüz otuz bin ve yıl sonu itibariyle yüz yetmiş bin seviyesi adım adım gündeme gelecek. Aşağıda ilk desteğimiz arkadaşlar yüz üç bin seviyesi, daha önce gelip döndüğü bölge. Ana destek olarak da yüz bir bin beş yüz seviyesini takip ediyoruz. Bitcoin yüz bir bin beş yüz üzerinde kaldıkça sorun yok. Ama yüz bir bin beş yüzü kaybedersek arkadaşlar işler kötüye dönecek hem Bitcoin için hem de altcoin'ler için. Teknik görünüm bu şekilde. Ethereum güçlü durmaya devam ediyor. Ethereum'da da iki bin dört yüz elli bandını takip ediyorum. Yorumları okuyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam hep aynı şeyleri söylüyorsunuz ama arkadaşlar sizler de istiyorsunuz. Ve tabii piyasada aynı, destek dirençlerde aynı, ben de aynı şeyleri söylüyorum. Yapacak bir şey yok bu konuda arkadaşlar. iki bin sekiz yüz bölgesi ise Ethereum'da ana direnç konumunda bulunuyor. Ara destek olarak iki bin beş yüz seksen üç seviyesini takip ediyoruz. Ethereum iki bin dört yüz elli üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareket devam edecek. Burayı kaybedersek, buranın altında günlük kapanış olursa hem Ethereum hem de altcoin'ler için iyi olmayacak. Ripple bu düşen trendi kırdı. Ripple'da iki yirmi sekiz aşılırsa iki kırk sekize doğru atak görebiliriz. iki yirmi sekizin üzerinde dört saatlik kalıcılık gördüğümüz takdirde arkadaşlar Ripple trade edebiliriz. Solana tarafında da bu düşen trendin altındaki hareketlilik devam ediyor. Burada desteğimiz yüz elli, yukarıda yüz altmış bir direnci var. yüz altmış bir aşılırsa yeniden yüz yetmiş yüz seksen bandı gündeme gelecek. Dogecoin'de sıfır on sekiz elli dört seviyesi ilk destek bölgemiz. sıfır on altı kırk beş seviyesi ise ana destek konumunda bulunuyor. AVAX tarafında da desteğimiz on dokuz yetmiş beş seviyesi, direncimiz de yirmi üç on bir seviyesi. Burada da hareketli ortalamanın altındayız. Sui tarafında da ilk desteğimiz üç on üç, diğer desteğimiz de iki seksen iki seviyesi. Burada arkadaşlar üç on üçün altındaki kalıcılık Sui için iyi olmayacak. A B D hisse senedi piyasasına baktığımızda Tesla bugün düşüşte. Tesla'da özellikle düşen trend kırılmıştı. Burada dikkatli olmalıyız demiştik. Burada arkadaşlar iki yüz doksan üç seviyesine kadar geri çekilme görebiliriz. Buradan destek görürse yeni ekleme yapabiliriz Tesla tarafında. Yukarıda üç yüz altmış yedi seviyesi de direnç konumunda. Reddit tarafında da bugün güzel bir ivmelenme var ama yukarıda yüz yirmi sekiz var. Bu bölge aşılmalı. Bu bölge aşılırsa Reddit güçlenecektir. Aşağıda doksan bir seviyesini takip ediyoruz. Palantir bugün düştü.
Ve yüz yirmi dört seviyesi burada destek, önceki zirve bölgesi. Yine onun da altında yüz yirmili seviyeler önemli destek bölgesi. yüz yirmi seviyesinde tutunursa Palantir alınabilir. Yaptığım Fibonacci çalışmasında Palantir yüz yirmi dört üzerinde kaldıkça yüz altmış bir seviyesi ilk hedef. Akabinde de iki yüz on dokuz seviyesi diğer hedef bölgesi görünüyor. Nvidia bugün yatay, Nvidia güzel bir toparlanma sergiledi. Önceki zirvesi yüz elli iki, fiyatı şu an itibariyle yüz kırk bir dolar. Zirveye bir şey kalmamış ve bu yükselen trend üzerinde. Yükselen trendin destek seviyesi yüz otuz dört dolar. Bu seviye üzerinde kaldıkça problem yok ama burayı kaybedersek yeniden yüz yirmi üç dolar seviyesine geri çekilme görebiliriz. yüz yirmi üç dolar seviyesi de çok önemli bir destek bölgesi. Burayı kaybetmemesi gerekiyor. Borsa şuradaki düşen trendi kırdı. Dün enflasyon verisi beklentinin oldukça altında geldi. Bu da artık Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde on dokuz Haziran'da faiz indirim sürecine gireceğini gösteriyor. Net bir şekilde gösteriyor. Ve burada beş yüz baz ve üstü bir indirim de gelebilir. İşte piyasa bunu alıyor. Borsa tarafında zaten borsanın ucuz olduğunu söyledik. Sepetimizi yeniden yaptık. Alımlarımızı yaptık arkadaşlar. Buradan da güzel kazançlar elde ediyoruz. Etmeye devam edeceğiz. Burada dokuz bin beş yüz yine ilk direncimiz. İlk hedefimiz dokuz bin yedi yüz yetmişli seviyeler. dokuz bin yedi yüz yetmişin üzerinde de artık on bin iki yüz seviyesi önümüzdeki dönemde hedef olacak. Burada arkadaşlar destek olarak da dokuz bin iki yüz elli seviyesini takip ediyoruz. Aldığımız hisseler Aselsan, Aselsan yine toparlanmaya başladı. Enka'yı almıştık arkadaşlar. Enka hareketli ortalamanın üstüne çıktı. Güzel yoluna devam ediyor. Akbank, o da hareketli ortalamanın üzerinde. Dünkü videomda tek tek buradaki hedefleri söyledim. Şu bölge elli dört altmış beş destek. Yapı Kredi güzel gidiyor. O da hareketli ortalamanın üzerinde. Burada destek yirmi altı seksen. Garantide de yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada da hareketli ortalamanın üzerindeyiz. yüz dokuz yüz on seviyesi burada destek. Diğer hissemiz Sabancı Holding. Burada da arkadaşlar hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Güzel, aldığımız hisseler iyi gidiyor. Faiz indirim süreciyle bankacılık sektörünün hareketlenebileceğini ve holding olarak da Sabancı Holding'i ekledik. Yine Aselsan ve Enka'yı da uzun süre tutacağız arkadaşlar. Uzun süre elimizde bunlar kalacak. Evet, kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin ve bildirim zilini açarsanız yeni videolardan ilk haberdar olursunuz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.